Herkese merhabalar. Bugün Altos Müşavire temel giriş niteliğinde bir video ile karşınızdayım. Bugün demo hesap oluşturma, firma açılışı, G M S nokta net'ten yedek yükleme ve kullanıcı yetkilendirme gibi giriş niteliğinde bazı bilgileri bulunduracağız bu videoda. Portal altos nokta com nokta tr adresimize girdikten sonra öncelikle, e, daha önceden yazılımımızı satın aldıysanız ekranda görmüş olduğunuz ürün kodu, tarafımıza ilettiğiniz e-posta ve şifreyle sisteme giriş yapabilirsiniz. Eğer bir ürüne sahip değilseniz ve programı denemek istiyorsanız hesabınız yok mu, demo hesap oluştur kısımlı butona tıklayıp Altos Müşavir'in demo hesabını açabileceğiniz ekrana yönleneceksiniz. Bu alanda bulunan ad, soyad, e-posta, cep telefonu, ilçe, şifre alanlarını doldurarak, e, tarafımıza hesap oluştur butonuyla verilerinizi gönderebilirsiniz. Burada belirtmiş olduğunuz cep telefonunuza gelen aktifleştirme linkine tıkladıktan sonra tarafımıza belirtmiş olduğunuz mail adresine ürün kodunuzu göndereceğiz ve akabinde sisteme oradan ürün kodunuzu, e-postanızı ve şifrenizi girerek giriş yapabileceksiniz. Robot değilimi işaretleyerek sisteme giriş yapıyoruz. Sisteme ilk girişinizde firma ve çalışma dönemi seçimiyle karşılaşacaksınız. Bu alanda biz daha önce bazı deneme firmaları açtığımız için burada firma ve dönemler mevcut. Sizin karşınızda yalnızca deneme firması olacak. Burada nasıl yeni firma açabilirsiniz? Yukarıda bulunan küçük simgelerden yeni firma aç, klavyeden insert tuşu veya sağ tıklayarak yeni firma aç diyebilirsiniz. Firmanızın adını, defter tipini ve dönem bilgilerini burada görmüş olduğunuz şekilde düzenleyebilir ve tamama basarak firmanızı açabilirsiniz. Hali hazırda bir G M S nokta net yazılımı kullanıyorsanız eğer G M S nokta net'ten yedek alıp Altos'a yükleyebiliyorsunuz. Bunun için G M S nokta net yazılımını açıyoruz. Burada bulunan program sekmesinde dönem değiştirme ekranına gelip yedek almak istediğimiz firmaya sağ tıklayıp yedek butonuna basıyoruz. Bu alanda aktaracağımız firmayı veya dönemleri işaretliyoruz. Sağ tarafta bulunan şifreleri yedek alma ve mali müşavir şifrelerini, yeminli mali müşavir bilgilerini yedek alma işaretlerinin tiklerini kaldırıyoruz. Eğer bu şifreleri de aktarmak istiyorsak ardından yedeklemeyi başlat diyerek yedeklemeyi başlatıyoruz. Yukarıda görmüş olduğunuz yedek dizinine yedeğinizi işlem tamamlandığında kaydedecektir. Yedek tamamlandığında Altos'a tekrar gelerek sağ tıklıyoruz. Yedek simgesine tıklıyoruz. Alınan yedeği geri yükle kısmından dosya seç butonuna basarak yedeğimizi seçerek buraya geri yükleyebiliyoruz. Yükle butonuna basıyoruz. Bu alanda yüklemek istediğiniz firmaları ve dönemleri, sağ tarafta döndürmek istediğiniz bilgileri işaretleyerek yedek dönme işlemini başlatabilirsiniz. G M S nokta net'ten Altos'a Yedek yükleme işlemi de bu şekilde yapılmakta. Altos'ta bahsetmek istediğimiz bir başka özellik ise başka hesaptan yetki atanmış firma ve dönemler. Burada Altos ürününe sahip başka mali müşavir veya muhasebecilere firmalarınızı paylaşabilir, ortak çalışabilirsiniz. Aynı şekilde teknik bir sorun olduğunda destek ekibimizle veya yazılım ekibimizle firmalarınızı paylaşabilirsiniz. Bu işlemlerin nasıl yapılacağına gelecek olursak, herhangi bir firmanıza giriş yaptıktan sonra sol tarafta yetkili işlemler, kullanıcı işlemleri alanına giriş yapıyoruz ve yukarıda simgelerden farklı ürün kullanıcısını yetkilendir alanına giriş yapıyoruz. Burada yapmanız gereken diğer Altos ürün kullanıcısının kodunu, yetki verilecek hesabın mail adresini ve yetki süresi eğer belirtmek istiyorsak bu alandaki çentiği işaretleyerek bir yetki süresi belirliyoruz ve paylaşacağımız firmayı buradan işaretleyerek kaydete basıyoruz. Bahsetmek istediğimiz bir diğer özellik ise kendi kullanıcılarınıza, yani varsa kendi personellerinize nasıl e, kullanıcı açarsınız? Yukarıda kullanıcı ekle butonu var. Adını, soyadını, kendisine özel bir şifre ve e-posta adresiyle telefon numarasını da girerek kullanıcı açabiliyorsunuz. Burada belirtmiş olduğunuz kullanıcı sizin ürün kodunuzu kullanarak sisteme giriş yapabiliyor. Burayı da ek olarak kullanabilirsiniz personelleriniz için. Altos'a giriş niteliğindeki bu videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz.